Erkek arkadaş bu şey yapıyormuş.
Abim bağlansın. Tamam abim
Evet arkadaşlar, bu istikamette
Ben de kabul etmiyorum.
bağlansın.
çok efsane.
Tam tersi. Kısacası şöyle.
Gel anne benim al.
Fatma Çetin'in, Funda Çetin'in iddia ettiklerini
Gel anneciğim.
Evet arkadaşlar,
25 lira verdim, acıdın mı?
nasıl 25 yuh.
5 lira 5.
Peki yani sizi evden
yani yaptıklarım ne
Evet.
uzaklaştırarak.
istiyorsanız gündeme
Peki şimdi gündeme getireceğimiz başka bir konu daha var.
belge nasıl oluyor? Resmi ben araba kiralamışım.
Tamam, onu anladım abicim.
Gelmişim evime, kapıyı çalmışım, beni eve almamışlar.
Siz şunu mu ima etmeye çalışıyorsunuz? Kızınız aslında kendi istediği gibi bir yaşam kurmak için sizi evden mi uzaklaştırıyor?
Efendim.
Ben mi?
O ima ettiği ve iddia ettiği şey o.
Aynen, aynen,
Ben.
Sahtekar.
Ya sen benden mi korkuyorsun?
aynen. Ben iş bulmaya gitmişim gurbete, işimi bulmuşum.
Maalesef.
Bir hafta sonra aramaya kalkmışımdır. Ne hanımı, çocuklarımı hep bloke etmişlerdi telefonunu. Ve tüm annesi, babası,
Baba bir şey söyleyeyim mi? Anne.
Allah şahidim. Hayır, o attı kendi kırdı.
ondan sonra baldızlarım falan
O bahsettiği kişi de
Anne otur.
hiç kimseye ulaşamamışım.
görücü.
Anne otur.
Görücü.
Hiç kimseye ulaşamamışım. Komple bloke etmişler, engellemeye almışlar.
Otur.
Ben bunları
Allah'ından
Engelli. Diyor ki ben çalışıp ev tuttum, engellediler benim, iletişim yok diyor.
belgelerim. Ben kayıpmışım. 2004'ten bu yana benim
Neden
Yaradanına kurban.
8236 telefon numaram hala aktif.
çünkü? Neden engelledim? Bizim hayamıza kadar
Giderken hakkımı kırdı gitti.
Ben nasıl kayıpmışım?
küfrettiğin için.
Bir dakika, evet.
Niye? Benim kızım, benim oğlum işte kafasına göre yaşayamayacaklar.
Kurban ol tırnaklarına.
Zaten bir şeye değinmeden edemeyeceğim.
Bu da siz...
27-28 senedir annesi o kızın, bizde bir tabiri bir şey var. Kayınvalidem mesela o kızın başını yiyor.
Sen annenin
Ben Fatma Çetin'e
Anne sus.
tırnağına kurban ol, tırnağına.
en ufak bir aslında bir
Bir dakika.
şiddetli bir geçimsizlik vardı, anlaşılmazlık vardı.
Neden?
Annesi o kızın başını yakıyor ve çocukları yetişti ve çocukları biz sana bakarız, sen bunu defet git
Belge. Ne
Benim Allah'ım var,
dendi ve
yapsın senin attığın
kimseye ihtiyacım yok.
bana kumpas yapıldı.
kadını? Senin attığın
Peki.
Ben resmen dışlandım.
kadını ne yapsın?
Ben resmen dışlandım.
Baba senin attığın
Şimdi
Ben
kadına kim
resmen
bir
sahip çıksın?
dışlandınız da.
belgeyi dalga geçmeye başlandı.
Bana
Ne?
Belge işi dalgaya geçmeye başlandı.
Dalga çünkü.
Ben belgelerim. Ben resmiyetli konuşuyorum.
Dalga değil o, kanıt.
Ben resmiyete çıkartırım bunları.
Yasin Bey,
Çıkart.
Efendim.
evlilik birliğinin temelinden sarsılmasına ilişkin aile mahkemelerinde görülen boşanma davalarında o bahsettiğiniz belge ya da tanık deliliyle ilgili olarak en önemli tanık delili çocuklardır. Hele bu çocuklar reşit ise, kendini iyi ifade edebiliyorlarsa
Benim sırtımdaki izler yeni geçti baba.
onların tanıklığı her türlü göstereceğiniz o şiddetli geçimsizliğe ilişkin delilin üstünde tutulur.
Tamam.
Çünkü siz diyorsunuz ya, eşim doldurdu.
Esra Hanım, bir dakika, şimdi o bir evet katılıyorum ama o ayrı bir konu.
Hülya Hanım konuşuyor.
Benim belge dediğim şu. Ben 5 yıl kayıpmışım. Ben belge dediğim şu. Ben resmi araba kiralamışım. Memlekete gelmişim.
Tamam, anladık orasını.
Beni eşim dostum görmüş. 5 yıl oralarda
Yani
Ben seni aramak için çalmadığım kapı kalmadı.
gezmişim. Evime alınmamışım. Araba içinde yatmışım.
Şimdi her iki tarafında tamam şunu anladık.
Belgem bu. Arabayı geri teslim etmişim.
Sevgili
Daha araba
Tekrar burada.
seyirciler, siz diyorsunuz ki 5 yıl boyunca bu adam gelmedi.
diyor ya. Gelmedi.
O da diyor ki ben 5 yıl boyunca defalarca gitmek istedim. O evin içerisine alınamadım diyor.
Esra abla gelse başım gözüm üstüne yatardım.
söylüyor.
Gel dedim, çalışır bakarım dedim.
Bir dakika.
İşe de girdim ben.
Söyle benim kızım.
Sen millete yalan Söylüyorsun kızım asker, kızım şöyle.
Benden gizli aramış söylemiş gel baba diye.
Seni aramadık mecra koymadım. Sen gelmedin.
Benim çocuklarım dinle.
Sen yaptın bunu.
13 sen dinle dinle.
Esra Hanım, Esra Hanım, Esra Hanım, belgelerim dediğim şu.
Sen dur dur sen çok konuşuyorsun 30 yıldır. 30 yıldır çok konuştun sen.
Ben buraya geldiğimde
Hesabını ver.
Bağırma.
Bana 5 yılın hesabını ver sadece.
Sen sesini kes şunu demedin mi? Din hakkı için o kazadan 13 yaşında bir kız çocuk daha liseye gidiyor. Oğlum sen bir kız bul git. Kızım sen de bir erkek bul git. Sen puh puh.
Sen busun.
Otur bunları dinle.
İddiayı cevaplar mısınız?
Fenomen
işte
Otur. Benim çocuklarım şahit.
işte bu iftira. Burada dikkat, dikkat, dikkat,
Ben kimseye iftira atmam.
Bir dakika.
hayır dikkat. Ben elhamdülillah inancımda mesela o 28 yıllık karı bak ne gibi bir şeyler söylüyor.
Sen yaşadığını
13 yaşındaki kızıma koca bul
Evet arkadaşlar.
yaşamadan ölme.
demişim.
Sen yaşadığını yaşatmadan ölme.
Bu böyle bir şey. Bunu kabul etmiyorum.
Ben hanım olmasaydı solumu bile veremezdim.
Belgesiz hiçbir şey kabul edemem.
Şunu belgeler misiniz o zaman?
Hayır, belgesiz hiçbir şey kabul edemem.
İyi bir koca ve iyi bir baba olduğunuzu belgeler misiniz
Bu nasıl bir iftira?
Şakasın bana.
Yasin Bey?
Bütün bahçe hakkı biliyor sen beni aldattın.
Bir dakika.
Belgelerim efendim.
He,
Efendim,
Diyordum ben.
fırının üstünde kim yakaladı?
Esra bunu
Evet arkadaşlar geldik.
Ben yakaladım seni.
belgelerim. Efendim bunu belgelerim.
Şimdi
Ben seni fırının üstünde yakaladım. Seni buraya getiririm.
İlçemde tüm çocukluktan bu yana arkadaşlarım şu anda telefonun ucunda
Onlar da senin gibi.
Kıyamam.
beni bağla, beni bağla diyenin orada kaç kişi bağla.
Bağla.
Onlar da senin gibi şey yapıyor bak onlar da.
Senin gibi, aynı senin gibileri toplamışındır.
İşte bu ne derler bizde bir tabir bir şey var ağzı olan konuşuyor diyen hesabı.
Bana kimseyi, bana bak beni kimseyi bağlama.
Ben belgeli konuşuyorum. Ben bunu siz belgeyi dalgaya aldınız.
Ya karşıma gel boşanak.
Hayır.
Bir dakika Yasin Bey, aslında siz dün ilk kez
Hayır. Yok böyle bir şey ya.
Var var.
Efendim.
karınızı ve kızınızı ilk kez gördünüz. Onlar da sizi sanırım uzun süredir ilk kez görüyorlar.
Nasılsın, iyi misin?
Yani arada anladığım kadarıyla bir özlem duygusu da yok.
Hiçbir şey yok bak. Robot.
Bu da çok acı.
Evet.
Ben çoktan bitirdim.
Yani siz
Vardı Esra abla.
Kurban olayım sana.
kızınızın ne kadar büyüdüğünü fark
Tamam.
En çok düşkün olan kimdi sana?
ettiniz mi?
Ha? En çok düşkün olan kimdi?
Ne gereği var? Değer mi ki ne? Sana iftira atıyor.
Dur Fatma.
İftira atıyor sana.
En çok düşkün olan kimdi? Evde en iyi anlaştığın kimdi?
Tamam. Tamam.
Benim abim, annem
Tamam.
Bir dakika.
komşularına sokuyor, sokuyor.
Tamam. Funda Çetin'e yanıt veriyorum.
Teşekkür ederim.
Niye 5 kuruş sanmadın?
Funda Çetin'e yanıt veriyorum.
Anne susar mısın?
Evet.
Niye 5 kuruş sanmadın?
Çok, evet bir
Anne.
Sen kebap yerliyorsun böyle.
tanecik kızımdı. Evet çok sevdiğim bir
Sesini kes.
Anne.
kızımdı. Evet.
Sen sustur. Bak ben kendimi
Belgeli konuşuyor.
Anne kendi bir dakika.
tutamıyorum.
Evet.
Sen niye şeyde binada kebap yerliyorsun da benim çocuklarım ne yiyor demiyorsun? Benim komşularım, annem babam, kardeşlerim erzak getiriyor. Utanıyorum ya. Ben öyle biri değilim.
Senin yüzünden mesleğimi yapamıyorum.
Adım
Kabul etmiyorum. Hayır, bunların hiçbirini kabul etmiyorum.
Baba sen demedin mi bana? Ben seni aradım, defalarca aradım. Aramadım mı?
Arkadaşlar ya.
Hep küfürleştik kapattık. Doğrudur, ben de ettim sana.
Benim çocuklarımın namahremine kadar sen küfür ettin.
Sıkıntı. Anne.
Terbiyesiz. O kız kardeşlerine de ettin. Allah'ından bul.
Kızınızın çalışmasını
Sülalenle niye konuşmuyor?
Kabul.
engellediniz mi?
Anne.
İş hayatında onun gireceği yerleri, kurumları arayıp işini bozdunuz mu?
Niye konuş?
Yasin Bey.
Ya siz şimdi özür dilerim de bir cümle tekrar söyleyeceğim. Ben resmiyetli konuşuyorum. Ben bunu ama
Nereye ne?
Şunu sordum. Siz kızınızın çalışacağı yerleri arayıp da kızınızın işini engellediniz mi?
hayır, engellemedim. Hayır.
Tamam, beni de mi engellemedin?
Hayır.
Senin arkadaşın annesine bakıyordum ben. Çok özür dilerim.
Hı hı.
Yani yatalak değil ama her şeyini...
Ben oraya geldim. Tekrar ben yuvamı
Sen sus ya! Sen sus!
O adamın adı Mehmet.
kurarım diye araba kiraladım.
Bana bak.
Daha ona
Resmiyete geldim.
Bak.
Ben eve alınmadım.
bakıyorsun. Anne oturarak
Ben eve
Daha araba
konuşur musun?
alınmadım.
Yasin Bey, resmiyetli ve belgeli
Ama dedim.
Bu asla,
konuşuyorsunuz ya. Şu TikTok'taki çektiğiniz olan videolarda bak orada bir belge var.
evet.
Eşiniz ve kızınız diyor ki bizi yetiştiren baba bu değil. Biz ekonomik anlamda çok zor günler geçirirken
Evet.
Aynen.
babam bu TikTok'ta fenomen olma yolunda aslında yaptığı davranışlarla bizi aşağılıyor gibi davranışlar sergiliyor, alay ediyor gibi. O davranışınızın sebebi nedir? Ne yapıyorsunuz orada?
Parayı bulduğu kadınlara yediriyor. Bana ekmek parası kalmıyor ki.
Ha, ona tam onlarla bir zerre kadar alakası olmayan bir durumdur o.
Baba anneme ihanet ettin mi?
Onlarla alakası zerre kadar olmayan bir
Ettim.
Ben bunu çok merak ediyorum.
durumdur.
Anneme ihanet ettiğini bana telefonda itiraf etmiştin.
İkinci bir durum.
Koydum nefsime ettim demedin mi?
Farz edelim aç kaldık, susuz kaldıktan bahsediliyor. Ben de diyorum ki size 3-5 tane telefon numarası vereyim, onlar bağlansın.
He.
Bizim nasıl bir coşkulu hayat yaşadığımızı,
Ney?
Coşku ne?
her gün orada ne bileyim pikniklere gittiğimizi, her gün coşkulu bir hayat
Ya anne. Coşku ne?
Hakaret, şiddet, beni
yaşadığımızı orada ispatlasınlar.
Baba coşku ne biliyor musun?
aşağılama.
Coşkulu hayat.
Sevgi sevgi.
Ne demek?
Coşku sevgi baba.
Coşkulu hayat nasıl bir şey oluyor?
Bir dakika Funda.
Sevgi istedik biz senden.
Coşkulu hayatı açar mısınız?
Yani bir mutlu yaşam, yani huzurlu yaşam, ailece huzurlu yaşam,
Onun için kaçtın ya.
Nasıl
mutlu
Onun için kaçtın ya.
oluyor?
yaşam yani.
Serbest olmak için kaçtın ya.
Yani nedir o? Onu bir tam anlatır mısınız? Siz de dinleyin.
Başların ağrısın.
Yani şimdi mesela coşkulu, mutlu.
Ben bu şekil,
Arabaya bak.
evet, yani coşkulu hayat yaşamak demek yani bir aile boyu atıyorum 2 güne bir pikniğe gitmek sıkıntısız bir yaşam süreci demektir.
Bak.
Evin, peki evin içerisinde
Coşkulu demek budur yani, huzurlu. Kızıyla baba mutlu, hanımla koca mutlu, ya oğulla baba mutlu, ailece mutlu bir yaşamdır.
Bu hikaye ya.
Coşkulu yaşam budur yani.
Keşke olsaydı baba. Keşke olsaydı.
peki bu coşkulu hayat bu kadar, bu bahsettiğiniz aslında aile bağı kuvvetli bir yaşantıdan, iyi bir kuvvetli aile bağlarından bahsediyorsunuz değil mi? Sizin bu tanım, şöyle
Evet arkadaşlar, görüşürüz, bay
Evet.
tanımlıyorsunuz.
bay.
Bu